İşte Analiz programı olarak Ankara Yardımlaşma Ailesi İnsani Yardım Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Ali Bey var. Ali Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Ulutaş, Ankara Yardımlaşma Ailesi İnsani Yardım Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık 10 yıldır yetim çocuklara, yaşlılara ve engellilere gönüllü olarak hizmet ediyorum. Resmi olarak 8 aydır derneğimiz faaliyette. Ankara Mamak bölgesinde, Sincan bölgesinde, Keçiören bölgesinde, Yeni Mahalle bölgesinde yetim çocuklarımıza, yaşlılarımıza, engellilerimize hizmet ediyoruz.
Dernek olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Şimdi biz Ankara Yardımlaşma Ailesi olarak genellikle Ankara'daki yetim yavrularımıza, yaşlılarımıza ve engellilerimize hizmet veriyoruz. Tekerlekli sandalye olur, bebek bezi olur, hasta bezi olur, süt olur, gıda olur. Yani çok yavrumuz var bizim. Bizim amacımız aslında bunu herkese aşılayabilmek. Yani bu iyiliği herkese bulaştırmak istiyoruz açıkçası.
Üye sayınız nedir ve ileriye yönelik projelerinizi anlatır mısınız?
Şu anda 49'a yakın üyemiz var. Hepsi gönüllü olarak. Yapmış olduğumuz projelerimiz aslında ilerleyen zamanda faaliyete girecek. Misal kadın sığınma projesi düşünüyoruz, barınma projesi düşünüyoruz. Sokakta kalan vatandaşlarımızın kalabileceği bir yer yapmayı planlıyoruz. İnşallah Allah kısmet ederse birkaç sene sonra da huzurevi projemiz var. Yani Allah kısmet ederse huzurevi projesinde de sadece yaşlarımızın bu emekli maaşıyla alınan bir proje değil. Gönüllü olarak yine orada çalışacak olan kardeşlerimiz, ablalarımız, abilerimiz var. Kimse maaş almayacak. Herkes orada gönüllü olarak hizmet edecek yaşlarımıza. Ya bu düşüncemiz var. Allah nasip ederse birkaç seneye kadar hepsini gerçekleştirmiş olacağız. Yurt dışı için de su kuyuları düşünüyoruz. Yani orada suya muhtaç olan, gerçekten hani su olmayan bölgeler var. Onların tespitlerini biz şimdi yapıyoruz. Allah izin verirse yine kısa sürede oraya da ulaşmaya çalışacağız.
Yardım kriterleriniz nelerdir?
Şimdi genelde bizim yardım ettiğimiz kişiler babası olmayan, babası vefat eden yetim yavrularımız. Önceliğimiz onlar. Çünkü biz verirsek, biz götürürsek karınları doyuyor. Yani farklı mercilerden herhangi bir yardım alamıyorlar. Şöyle söyleyeyim, yaşlılarımız, engellilerimiz çok fazla. Yani biz şimdi en çok aradığımız aslında kriter demeyelim. Yani gerçekten ihtiyacı var mı? Gerçekten durumu kötü mü? Biz o ailelerimizi ziyaret ederek, muhtarlıklara sorarak veya belediye üzerinden veya sosyal yardımlaşma üzerinden birkaç araştırma yaparak o şekilde yapıyoruz yardımlarımızı.
Bağışta bulunmak isteyenler yardımlarını sizlere nasıl ulaştırabilir?
Yani bize gelen bağışlar sosyal medya üzerinden tanıdığımız hayırseverlerimiz tarafından yapılıyor. Instagram sayfamızda Ankara Yardımlaşma Ailesi olarak bir sosyal platformumuz var. Yani biz elimizden geldiği kadar ne olursa olsun yine bu yetim yavrularımızın yanında olmaya çalışacağız. Yaşlılarımızın yanında olmaya çalışacağız. Şimdi bize yardım etmek isteyen kişiler Instagram sayfamızdan, Facebook sayfamızdan, web sayfamızdan, Facebook gruplarımızdan bize ulaşabiliyorlar. Bizde yapılan her hayır fotoğraflanır, videolanır ve hayırseverlere gönderilir. Yani insanlar artık hayırlarının nereye gittiğini görmeleri lazım. Şimdi bugüne kadar Türkiye'de olmayan, yani hiçbir derneğin yapmadığı bir şey yapıyoruz biz. Yapılan bütün hayırları, yani bir süt hayrı dahi yapılsa fotoğraflayıp hem sosyal medyada hem de hayrı yapan kişilerle paylaşıyoruz. Yani bu da çok güzel bir duygu bizim için açıkçası. Hani insanlar gittiği yeri görüyorlar.
Ali Bey'e teşekkür ediyor ve mikrofonlarımızı Ebru Hanım'a çeviriyoruz. Ebru Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Aya Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. İki çocuk annesiyim. Burada gönüllü olarak görev yapıyorum.
Ne kadar zamandır faaliyet gösteriyorsunuz?
Dernek olarak 8 aydır faaliyetteyiz. Daha öncesinde 2 yıl gönüllü olarak yaptım. Ama şu an dernek olarak 8 aydır devam ediyoruz.
Yürütmüş olduğunuz yardım çalışmaları hakkında bilgi verir misiniz?
Bir bayan olarak öncelikle tabii ki çocukların mutluluğu çok farklı. Bir anne olarak öncelikle. O çocukların gerçekten mutluluğunu paylaşmak çok güzel bir duygu. Bir kadın olarak da bir annenin tabii ki çocuğunu doyurduğu zamanki mutluluğu bizim için çok önemli. Ben bu yardımlardan mutluluk duyuyorum.
Yardıma ihtiyacı olan insanlar sizlere nasıl ulaşıyor?
Bize genelde Instagram sayfamızdan ulaşırlar. İhbar olarak da gelenler oluyor. Biz tabii ki evlere gidip çekimler yaparız. Bunun doğruluk payı var mıdır yok mudur diye. Bu şekilde ailelerimize yardımcı oluyoruz.
İleriye yönelik projelerinizi anlatır mısınız?
Benim ileriye yönelik kadın sığınma ya da barınma gibi bir düşüncem var. Kadın sığınma şöyle, gerçekten kadınlarımız çok bilinçsiz durumdalar ya da kendi ayaklarının üzerinde duramayacaklarını düşünerek bir erkekten kopamıyorlar. Dayak yiyip susuyorlar. Ben bunu istemiyorum. Her annenin güçlü olduğunu düşünüyorum. Her annenin evladına gerçekten bakabileceğini, onların da bir şeyler ayaklarının üzerinde durabileceğine inandığım için böyle bir projem var. Annelerimizi hayata kazandırmayı düşünüyorum.
Yaşadığınız ve etkisinde kaldığınız bir olayı anlatır mısınız?
Biz o dönemde kendimiz yapıyorduk tabii ki, dernek değildik. Yardımımızı yaparken süt dağıtımına çıkmıştık. Bir çocuğumuz geldi, benim elimden sütü kaptı ve kafaya dikti. Annesi 3 aydır o çocuğumuzun süt içmediğini söyledi. Oradaki benim duygularım tarif edilemez. Yani ben bir anne olarak içler acısı bir durum. Bir çocuğun süt içememesi. Biz elimizden geldiği kadar gerçekten Allah bize ömür verdiği sürece, güç verdiği sürece hiçbir çocuğumuzu sütsüz, mamasız, bezsiz bırakmayacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.